Sizden şu sözü alalım. Ben yine geleceğim. Haziran'ın başında tam gün belli değil. O günü takip edeceksiniz inşallah. Kadınınız, erkeğiniz, mazereti olanlar ecirde ortak. Ama ben sizi nereye çağıracağım? İstanbul'da bir yere çağıracağım. Gelir misiniz? Geleceksiniz ama. Yoksa size gelmem daha. İzmit kaç otobüs geldi sorarım hesabını. Öyle bir şey yok. Ben 2 ayda bir geleceğim size. Siz de bir kere çağırıyorum sizi. Nereye çağıracağım sizi? Mahmud Efendi Hazretlerimizi unutturmaya çalışıyorlar. Yolunu bozdular. Fikri Hoca'yı şeyh yaptılar. Rabıtayı bozdular. Hasan Efendi hocamıza muhalefet ettiler. Hocamız 20 aydır bana rabıta olmaz dedi. Efendiye ben rabıta yapıyorum dediği halde onun ölümünü bekler beklemez benim yine doğruluğum meydana çıktı. Bunların derdi rabıtayı bozmaktır. İsmailağa yöneticisi Seyfettin İnanç ne dedi? Herkes Fikri Hoca'ya yapacak dedi. İnşallah dedi, efendiye yapanlar da döner. Bizi efendiden döndürmek için adamlar dua etmeye başladı. Bunlar zıvanadan çıktı, raydan çıktı. Biz kime tabi olduk? Denizli'deki İbrahim Efendi hocamıza, Ali Haydar Efendi babamızdan kalan büyük alim, büyük veliye gittik. Başımıza emir olarak onu seçtik. O da dedi ki Efendi Hazretleri son şeyhtir. Efendi Hazreti Mehdi'ye kadar vekilleriyle ulaşacaktır. Rabıta Hazreti Mehdi'ye devam edecektir. Bütün hoca efendiler şu anda akın akın İbrahim Efendi hocamıza tabi oluyor. Maaşlı vekiller bilmem neler bilmiyorum. Onlar nerede kalırsa kalıyor. Bugün meşhur hocalarımızdan efendim Mehmet İslamoğlu Hoca Efendi de geldi. Ömer Mahmudoğlu hocamız da geldi. Yusuf Şensoy hocamız geldi. Adem hocamız Ulaş, Adem Ulaş hocamız geldi. Öbür Adem Hoca zaten burada Adapazarı. O zaten çoktan ilan etti. Bütün hoca efendiler teker teker önümüzdeki hafta göreceksiniz. İbrahim Efendi tarikatı bozdurmadığı için, efendiyle devam ettiği için, silsileye iftira katmadığı için bütün kadın erkek, medreseler, hocalar yakın zamanda hakkı bulacaktır. Allah şu anda yanlışta olanları da hidayet eylesin, ıslah eylesin, şuur nasip eylesin, şuur versin. Ama bu kaçınılmaz bir ayrılıktır. Çünkü efendi rabıta bana devam edecek diye kulaklarımla vasiyet etti. Hasan Efendi'den sonra cemaat seçer dedi. Ama onlar cemaat şuraya seçtirmedi. Ne yaptılar? Hasan Efendi böyle dedi dediler. Hani Hasan Efendi'nin sesi yok. Bana gelmesin dedi. İyi niyetle dedi. Kavga çıkmasın diye dedi. Hasan Efendi hocamız. Kabri nur olsun. Allah derecesini âli. Hasan Efendi büyük evliyadandır.
Ha, o fitneyi önlemek için dedi. 20 aydır benim aleyhime konuşacaklar. Hep böyle yaptı. Hep böyle. Cübbenin aleyhine konuşmak yok dedi. Kendileri şahit. Ama Hasan Efendi hocamıza bir operasyon çekti oğlu. Hocamız, bizim hocamız, başımızın tacı. Kabrine Allah Teala rahmet, dağlar emsali rahmetler idhal eylesin, amin. O bu rabıtayı korudu. Ben efendiye rabıta yapıyorum dedi. Siz ne yapıyorsunuz dedi. Ama ölür ölmez hemen onu bekliyorlardı. Hani şahit? Fikri Hoca'yı seçti. Ne dedi Mehmet Ali Hoca? 5 şahitten aşağı olmaz. Kendi sesi var 2 hafta evvel. Ahmet Hoca'nın, Seyfettin'in suratına ne dedi? 5 şahitten aşağı ben kabul etmem dedi. Nerede 5 şahit? Bir tane şahit Abdullah Kılıç, ihvan değil. Bir tane şahit Abdurrahman Kılıç, oğlu, iki oğlu, ihvan bile değil. Bir tane Salih Topçu, bir de Ahmet Usta Osmanoğlu. 5'ten aşağı kurtarmaz dedin. 2 tanesi zaten ihvan değil. Ahmet Hoca'nın ihvan olup olmadığı kesin değil. Burada bir kişiyle, iki kişiyle Hasan Efendi böyle dedi. Peki Efendi Hazretleri ne buyurmuştu bize? Ben yeni konuşmuyorum bunu. Bir sene evvel sohbetimde var, kaç sene evvel teke teklerde bile var. Hasan Efendi, Mustafa Efendi'den sonra cemaat seçer dedi. Onların seçme yetkisi yok dedi. Vallahi böyle dedi, billahi böyle dedi. Şimdi bunlar Efendimiz'in vasiyetini bozdular, cemaata, şuraya sunmadılar. İki, Efendimiz benden sonra şeyh yok dedi, rabıta bana devam edecek, halifem yok dedi, vekillerimle yürüyecek dedi. Kendi sesiyle kaç tane şahit var? Hüseyin Avni Hoca bunu duyanlardan. Bunlar şeyh dedi, ikinci muhalefet etti. Efendi Hazretleri rabıta bana devam edecek, benden Mehdi'ye uzanacak dedi, vekillerle yürüyecek dedi. Üçüncüsü hemen rabıta, adam diyor ki Salih Topçu, Mahmud Efendi, Efendi Hazretlerine rabıta yapan noksan kalır, Fikri Hoca'ya rabıta yapan kamil olur diyor. Artık bizim şeyhimize, bizim mürşidimize, bizim gavsımıza, bizim müceddidimize bundan büyük hakaret olamaz. Kusura bakmayın, babam olsa saymam, anam olsa sevmem. Ben efendiye bağlıyım. Bu yol efendinin yoludur. Canını verdi 70 sene, rabıta bana devam edecek dedi. Önüne gelene rabıta yapılır mı kardeşim? O Fikri Hoca ne dedi? Dedi ki, efendi bana dedi ki, biz çok hoca yetiştirdik ama şeyh yetiştiremedik. Efendiden bu nakli kendisi yaptı. Şimdi nasıl kabul etti?
Silsile dedi, 30 sene efendi hizmet etti. Ondan sonra dedi ki, beni silsileye adımı sonuna yazmanız için meşayihtan izin çıktı, müsaade çıktı dedi. 30 küsür sene sonra 90'da. Peki sen bunu kendin anlattın Fikri Hoca. Bütün hocalara anlattı bunu. Dolu şahidi var. Sen bir gün içinde nasıl rabıta kendine yaptırılmayı efendim kabul ettin? Rabıta tehlikelidir. İnsanlar cinlenir, sihirlenir, büyülenir. Bak kaç kişinin rabıtasını bozdular. Dün bana videolar geldi. Bütün ağzı gözü yamulmuş. Rabıtayı Hasan Efendi'ye çevirmiş. Halbuki Hasan Efendi bana yapmayın diyordu. Bunlar alttan uyduruyordu. Onun içindir ki efendim şimdi bu cinniler nasıl düzelecekler? Böyle böyle yapıyor. Ben videoları var bende. Sakın! Mahmud Efendi Hazretlerinden başka bizim tarikat için konuşuyorum. Menzildeki şeyhine bağlı, o ona yapar. Biz kimseyi konuşmuyoruz. Mahmud Efendi Hazretlerimizden dersli olanlar, tamam mı kardeşim? Ancak Mahmud Efendi Hazretleri rabıta yapabilir. Başkasına rabıta bu tarikatte çok büyük hatar ve tehlike arz ediyor. Şimdi ne olacak? Yakında İbrahim Efendi hocamızın şurası kuruluyor. Çok kıymetli, en meşhur hocalarımız o şurada bulunacak. O şuradan sonra diğer bölgelerde vekiller, şundan ders değişebilir miyim, değişemez miyim? Şimdi Mehmet İslam hocalar, Ömer Mahmutoğlu hocalar İsmail Ağa'da mektubat okumayı terk ettiler. Birçok hoca efendi İsmail Ağa'da ders veriyordu külliyede, o dersleri terk ettiler. Şu anda artık talebeye derse giremezler. Çünkü neden? İsmail Ağa hepsine mesaj attı. Daha burada mektubat okuyamazsınız ve burada sohbet yapamazsınız, ders veremezsiniz. Niçin? Efendiyi bırakmadığınız için. Fikri Hoca'ya rabıtayı kabul etmediğiniz için. Mesaj gönderdiler hocalara. Bütün hocalar şu anda meşhur isimleri yakında göreceksiniz. Dolayısıyla Allah onları da ıslah eylesin. Biz bedduacı değiliz. Onlara da dua ediyoruz. Ama yolumuz bellidir. Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerimizdir. 36. odur. Hızır Efendi de böyle tasdik etti, tescil etti. Bütün hocalarımız, üstadlarımız da böyle tescil etti, vasiyet etti. Efendi de kendi böyle beyan etti. Biz Efendi'ye sadık kalacağız. Bereket Efendi Hazretlerimizin yolundadır ve ona tabi olmaktadır ve onun rabıtasıyla amil olmaktadır. Bunu da kısa ve özet geçiyorum. Yakında bir site açılacak. Bu sitenin ismini şu anda vermiyorum. Tarikatla ilgili nereden ders değiştirelim, Hatmi Şerif nerede olacak, şu ne öyle olacak, birkaç hafta içinde o site sade o işe bakacak. Oradan bilgilerinizi alacaksınız. Biraz sabredin.
Biraz sabredin. Ha, rabıtayı bozanların hatmi şeriflerine gidilir mi? Asla gidilemez. Tarikatı bidata çevirdiler. Peki ders değiştirilir mi? Asla değiştirilemez. Bu kesin. Bütün hocalarımız, İbrahim Efendi hocamız dahil, bütün hocalarımız asla dediler. Rabıtayı bozanlarla tarikat bağları kalmamıştır. Bizim irtibatımız kalmaz. Siz rabıtanızı koruyun, ders değiştirmeyin. Her şeyi size biz birkaç haftalar içinde İbrahim Efendi hocamız inşallah bir haftaya kadar İstanbul'a gelecek. Ondan sonra hep İstanbul'da kalacak. Pazar sabahları sohbet yapacak. Ve bütün ulema, hoca efendiler de mektubat, Risale-i Kutsiye ile ona yardımcı olacağız. Allah ona da hayırlı uzun ömür nasip eylesin. Efendi Hazretlerimizin yolunu, rabıtasını onunla muhafaza eylesin. Bize de ona hayırla hizmet yapmayı nasip eylesin. Biz kendimizi öne çıkarma derdinde değiliz. Biz Efendi Hazretlerimizin yolunu Mehdi'ye kadar ulaştıracak vekillerle yürüyecek bu yolu yaşatmak derdindeyiz. Dualarınızı bekleriz. Allah hepimizi muvaffak eylesin. Şimdi dualar edelim. Amin. Sübhane Rabbiyel aleyhi alel ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allah, ya Alim, ya Azim, ya Halim, ya Alim, ya Hakim. La ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyâke fa'fu anna ve afina ve teqabbel minna. İnneke entes semi'ul alim. Allahümme za'na nebiyyena Muhammeda sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme za'na şuyukhana hayral ceza. Hususan şeyhuna ve ruhu ruhina ve hadina ilallah el-hac Ali ibn Haydel Kıskavi ve hadretul Hace Mahmud ve kaddesallahu esrarul aliyye. Allahümme azzel İslam vel müslimin ve edilleşşirke vel müşrikin. Allahümme kahhiril keferete vel fecerete vel mulhidin. Allahümme eşgilil zalimine bil zalimin ve ahricna min beynihim salimin, aminin, ganimin. Ya ilahel alemin. Ya Rabbi bu cemaati affeyle, mağfiret eyle. Çıkmadan boyunlarımızı cehennemden azad eyle. Çıkarken meleklerin tebşiratına mazhar eyle. Af olarak kalkın, günahlarını sevaba döndürdüm müjdesine nail eyle. Ya Rabbi yavrularımızı terbiyeden aciz kaldık, hayırla ıslah eyle. Ya Rabbi eşlerimizi bize yar eyle. Aralarımıza Kur'an, sünnet huzuru ihsan eyle. Evlerimizi, ocaklarımızı Kur'an, sünnet ocağına tebdil eyle. Eğlence sevgilerini kalplerimizden ihraç eyle. İlim, ibadet sevgilerini kalplerimize ilka eyle. Ya Rabbi vatanımızı, İslam vatanlarını iç savaştan dış savaştan muhafaza eyle. Zelzelelerden, afat semavi ve ardı'den masun eyle. Ya Rabbi burada amin diyen kardeşlerimizin kalplerinde ne hayırlı muratları varsa ihsan eyle. Ne zor işleri varsa asan eyle.
Ya Rabbi ne sıkıntıları varsa feraha tebdil eyle. Ya Rabbi kadınımız, erkeğimiz, çoluğumuz, çocuğumuzla beraber gelmişler burada binlerce insan, kurban olduğum, bizi mahrum etme ya Rabbi. Bizi yolundan ayırma ya Rabbi. Bizi Efendi Hazretlerimizin yolundan ayırma ya Rabbi. Dostlarına bağışla ya Rabbi. Kurban olduğum sana Allah'ım Gazze'ye yardım eyle. Filistin'e yardım eyle. Ya Rabbi yaralıları tedavi eyle. Ya Rabbi şehitlerine yüksek derece ikram eyle. Ya Rabbi çoluk çocuklarının gıdalarını, mamalarını, ilaçlarını ihsal eyle. Ya Rabbi bütün rahmet kapılarını onlara fetheyle. Ya Rabbi bütün yardımların ulaşmasını nasip eyle. Ya Rabbi bizim hükümetimizi de bu hususta agah eyle. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, başarılı eyle. Bir an önce kurban olduğum sana Allah'ım bütün İslam ülkelerinin liderlerini de milletlerini de ikaz eyle. Gazze hususunda birlik beraberlik ihsan eyle. Bir an önce Gazze'yi feraha çıkart ya Rabbi. Yahudi'yi kahreyle, katleyle, mahvu perişan eyle. Bütün milletlerini, ırklarını dünya aleme tefrik eyle. Orada bir devletlerini bırakmayıp bütün dünyaya perişan olarak temzik eyle. Ya Rabbi yaktıkları ateşi itfa eyle. Ya Rabbi kalplerine korkuyu ilka eyle. Ya Rabbi Amerika, Ya Rabbi Avrupa Birliği, İngiltere, Yahudi arasında yeniden düşmanlık, kin ve nefretleri igra eyle. Birbiriyle uğraşmalar nasip eyle. Filistin, Gazze elini aralarından salimen ganimen halas eyle. Ya Rabbi çok yakın zamanda fetihler görmek nasip eyle. Bizi de onların derdiyle dertlenmeye muvaffak eyle. Allah'ım maddi manevi imkan verip ulaştırmak nasip eyle. Ya Rabbi onların bu hallerine karşı bizi buralarda konuşup gülüp yiyip içip yatıp yatacak halde yarın ahirette onlara rezil olmaktan muhafaza eyle. Mahcup olmaktan muhafaza eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi bütün Müslümanlar bir ceset gibidir. Bir cesedin uzuvları gibidir. Ayağı ağrıyanın başı uyuyabilir mi? Dişi ağrıyanın ayağı rahat edebilir mi? Hadisinin şuuruna nail eyle. Amin, amin. Bi hurmet Taha ve Yasin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme. Teslimen kethiren velhamdülillahi rabbil alemin. Nereye çağıracağım sizi? Ben sizi şerre çağırır mıyım? Nereye çağıracağım? Söz aldım sizden. Baştan söz aldım. Şimdi geleceksiniz. Nereye çağırırsam. Adres takip edin. 1 Haziran gibi o arada veya Mayıs 31, 1 Mayıs Mahmud Efendi Hazretlerimizin vefat yıl dönümü Zilkade ayında biz Hicri takvime göre amel ediyoruz. Zilkade ayının 23'ünde vefat etmişti. Bu senede Mayıs'ın sonu Haziran başına denk geliyor. Kadın erkek cemaatlerle, otobüslerle birçok hocamız, İbrahim Efendi hocamız da bulunacak inşallah. Birçok hocalar kısa kısa Mahmud Efendi Hazretlerimizin hizmet ve faziletlerinden efendim bahsedecekler. Herkes hatimler hazırlayacak. Ruhuna hediye edeceğiz. Hepinizi bekliyoruz. Gelecek misiniz? İnşallah geleceksiniz. Allah'a emanet ederim. Gazze'nin fethi için, halası için, kurtuluşu için, Filistin'in kurtuluşu için, bütün İslam alemindeki mazlumların halası için, esirlerin kurtuluşu için, Yahudi hapishanelerdeki Müslümanların kurtuluşu için, Doğu Türkistan'ın kurtuluşu için, Somali Keşmir kurtuluşu için, bütün ehli sünnetin halası için, Fatiha ne niyetle okunursa onun için. El Fatiha. Arkadaşlar.